Babam Hasan muvaffak olamadı. Ama ben, ben bu ülkeye muhakkak şah olacağım.
Ya ben?
Sen de İmparatoriçe Banu.
Ah, İmparatoriçe Banu! Oh, çok güzel!
Güzelsin. Akıllı ve zekisin. Neden olmasın? Bana sadık olduğun sürece tabii. Bana itaat etmeyenleri kendi elimle gebertirim.
Bu ne?
Küçükken babam bir kadının göğsünden çekip almıştı. Bana verdi. Küçük bir çocuğu vardı kadının. Keskin aradaydı. Tuhaf. Dün yaşındaydım. Sonra o çocuğu bir amon silah çek. Çocuk öylece bakıyordu. Hareketsiz, zavallı.
Ya kadın? Onu da mı öldürdün?
Hayır. Bilmem, belki de sağdır hala. Bırak şimdi bunları. Yarın en güzel günlerimizden biri olacak. Büyük bir av partisi tertip ettim. Değişik avları olan bir parti. Av zamanı gelmiştir. Avları bırakın.
Beş altına bahse girelim ki onu vuramazsın.
<laughs> Delikanlı beş altınına yazık olacak. Bak!
Bundan böyle haksızlıklarla savaşacağız. Bütün kötülükleri sileceğiz. İyilik içinde kardeş kardeş yaşayacağız. Ben Kara Hayalet söz veriyorum size.
Hadi, hadi! Sallanmayın! Yürü! Yürü!
Kara Hayalet ismindeki haydudu yakalayana veya yerini bildirene beş bin altın mükafat verilecektir.
Duyduk duymadık demeyin, Kara Hayalet ismindeki haydudun saklandığı yeri bilip de söylemeyenin ve ona yardım edenin başı vurulacaktır.
Bir haydut karşısında aciz mi kalacağız? Bu adam hemen gebertilmeli! Her tarafa baskınlar yapılsın! Bütün şüpheliler öldürülsün! Kim olursa olsun! Şimdi defolun karşımdan! Hadi çabuk!
Sevgili şahım kendini üzmesin. Ona üzülmek hiç yakışmıyor. Kara hayalet denen haydut, er geç senin demir pençelerin altında can verecektir. Emret! İstersen şu küçücük kadın aklımı bu iş için emrine vereyim.
Daha henüz değil Banu. Onun da sırası gelecek. Sen şimdi bana başka şey için lazımsın.